Bir Müslüman zaman zaman Allah'a olan inancından şüphe duyuyorsa bu kişi ölünce kafirmi olur?
Şüphe duymuyorsa <laughs> şey yapacaksınız yani. İnsanlar şüphe duyacak ki inanç sürekli yenilensin. Yani evet, tatmine ulaşmak çok önemli bir şeydir ama şeytan da size vesvese verecektir. Yani ondan kurtulamazsınız. Şeytan vazifesini yapacak kardeşim. Engelleyemezsin. Efendim diyor içime vesvese geliyor. Vallahi vesvese gelmiyorsa şüphelen. Vesvese geliyorsa doğru yoldasın demektir. Niye? Çünkü şeytan doğru yolda olanla ilgilenir. Sen hiç vesvese gelmiyorsa demek ki yoldan çıkmışsındır. Şeytan senin yanına niye gelsin ki? Evet, tamam mı?